geldik değil mi? Evet, Aslanlı yoldayız şimdi. Geç bakalım, Aslanlı yoldan yürüyeceğiz. Hadi bakalım. Evet. Evet, evet, evet. Hava da çok soğukmuş. Bugün şansımıza hava da çok soğuk. Aslanlı yoldayız. En çok sevdiğim yer. Evet. Tamam oğluşum, çekeyim senin resmini. Evet. Harikasın Metehan. Aslan görüyor musun? Burası Aslanlı yol. Hadi gel devam edelim. Atla bakalım. Evet, hadi devam edelim bakalım efendim. Evet, hepsi aynı. Gel gidiyoruz hadi bakalım. Evet oğlum. Hadi bakalım. Asker yürüyüşü Metehan. Düz. Sol. Sol, sağ, sol. O ne ya? Evet. Bayrağımız da dalgalanıyor. Evet. Bak bayrağımız da dalgalanıyor. Evet, sallayabilirsiniz bayraklarınızı. Evet. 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 Çiçek, bak güller ne kadar güzel Metehan koş. Metehan koş bakalım burada ya. Gidelim bir an önce Anıtkabir'e.
Ee,
Evet. Gidiyoruz. Evet oğluşum. Evet bak aslan. Çünkü aslanlı yoldayız biz. Değil mi oğluşum?
tam tam tam.
Sol, sol, sağ, sol. Sol, sol, sağ, sol. Evet. Evet oğluşum. Ee, hadi gidelim anneciğim. Evet. Evet hadi arkadaşlar, size şimdi Anıtkabir'i göstereceğiz canlı olarak. Evet. Çok soğuk bir hava. Evet, Metehan çok istedi buraya gelmeyi. yirmi dokuz Ekim'de gelecektik ama çok kalabalık diye gelemedik. Bugün de çok kalabalık. Bu Aslanlı yolu bitirelim. Tekrar canlı yayına geçeceğiz arkadaşlar. Birazdan tekrar geliyoruz.